Onyx Şarj özel sektörü sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Özel sektörden merhaba, ben Aycan Gül. Bugün de birçok farklı sektördeki gelişmeleri ekranlarınıza taşıyoruz. Bu haftaki ilk konu başlığımız müzelerdeki dijital dönüşüm. Artık bir müzeye gittiğimizde dijital uygulamalar sayesinde tarihi olayları adeta anı yaşar gibi deneyimliyor, o anın bir parçası haline geliyoruz. Müze ve sergilerde, özellikle halkımızın olduğu etkinliklerde bu tür etkileşimli çalışmalarla karşılaşıyoruz. Peki bu dijital dönüşüm süreci nasıl ilerliyor? Gelin tüm detayları uzmanından dinleyelim.
Yerli yazılımlarla müze ve sergilerde dijital dönüşüm hız kazanıyor. Kültürel mirasın teknolojiyle buluştuğu bu projeler ziyaretçilere daha etkileşimli ve öğretici deneyimler sunuyor. Amaç müzeleri sadece gezilen değil, deneyimlenen alanlara dönüştürmek.
Müze ve sergilerde ve halkımızın olduğu etkinliklerde, organizasyonlarda faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Dijital dönüşüm, yerli ve millileşme konusunda önemli adımlar atıyoruz. Bütün yazılımlarımızı olabildiğince kendi bünyemizde uygulamalarını hayata geçirerek müzelerimize kazandırıyoruz. Kendi yazılımlarımız ve ürettiğimiz içeriklerle tarihimizi daha nitelikli bir şekilde de halkımızla bir araya getiriyoruz. Daha nitelikli, daha öğretici, daha manevi duygularımıza yön verecek şekilde uygulamalar geliştirmek için yola çıktık. Bu alanda tam olarak müze ve sergilerin deneyimlenebilir nitelikte ziyaret edilebilmesine olanak sağlıyoruz. Bizim en belirgin özelliğimiz her projeyi kendi içerisinde değerlendirerek müze ve sergilerimizde birbirlerini tekrarlamayan uygulamalara imza atmış olmamız. İnsanlara katmış olduğumuz değer manevi duygularını güçlendirecek, pekiştirecek ve tarihi detayları daha nitelikli, daha keyifli bir şekilde öğrenebilecek alanlar oluşturuyoruz. Uluslararası anlamda müze ziyaretlerimize ağırlık veriyoruz, belirli seyahatler planlıyoruz ve yapmış olduğumuz örneklerle karşılaştırıyoruz. Önümüzdeki yıl hedeflerimizde de projelerimizi global arenada da sergileyerek ülkemize katma değer sağlamayı planlıyoruz.
Üniversitelerle yürütülen ortak çalışmalar, müze teknolojileri alanında insan kaynağı ve istihdam için önemli fırsatlar sunarken, bu çalışmalar sayesinde donanımlı personeller yetiştiriliyor.
İnsan kaynağı ve istihdam konusunda en büyük avantajlarımızdan bir tanesi Bilkent Üniversitesi Cyberpark Teknokent'te faaliyet göstermemiz. Üniversite ve Teknokent'le yapmış olduğumuz ortak çalışmalarla birlikte sektörümüze nitelikli personel kazandırıyoruz. Bundan sonraki hedefimiz Türkiye'nin her noktasına hizmetlerimizi taşımak ve sonrasında da global pazarda ülkemizi ve markamız olan Ardin'i en iyi şekilde temsil etmek. Son olarak kıymetli vatanımızdaki tarihi, kültürü nitelikli bir şekilde öğrenebilmek ve deneyimlemek için öncelikle genç nüfusumuzun ve tüm halkımızın ziyaret etmelerini önemsiyoruz ve bu ziyaretlerin daha nitelikli, daha keyifli hale gelmesi için son gücümüzle çalışıyoruz.
Vatandaşla kamu kurumları arasındaki ilişki hukuk kuralları ile güvence altında. Türkiye'de kamu hukuku bu dengenin temelini oluşturuyor. Şimdi detayları konuğumuzdan dinliyoruz.
Kamu hukuku, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Türkiye Cumhuriyeti'nde hizmet veren idarelerle olan ilişkisini düzenleyen bir hukuk dalıdır. Yani bir insanın e, kamuda hizmet veren bir idareyle ilgili bir sorun yaşadığında kamu hukuku alanında hukuk çerçevesinde kanunlarla düzenlenmiş e, maddeler çerçevesinde idareye başvurusunu düzenleyen bir hukuk dalıdır. Günlük yaşamda vatandaşlarımız özellikle kamu personeli ise birçok sorunla karşılaşabiliyorlar. Kamu personeli olmayan vatandaşlar ise özellikle biraz önce söylediğim gibi belediyelerle, e, kamuya hizmet veren kurumlarla ilgili yaşadığı sorunları idareye taşıyabilir. Kamu personelleri genelde atama, disiplin cezası, yani kendi kurumunda hizmet verdiği kurumda yaşamış olduğu sorunlarla ilgili çözüm arayışı içerisine girdiğinde kamu hukuku dalındaki hizmet veren idare mahkemeleri, vergi mahkemeleri, rekabet kanunu düzenleyen mahkemelere başvurabilirler. Kamu hukuku vatandaşla kamu arasındaki sorunları çözmek üzere kurulmuş olan bir hukuk dalıdır. Özel hukuk ise kişi menfaatine çalışır. Yani bir kişinin diğer kişide olan alacağını veya sorununu çözmek üzere kurulmuş olan bir hukuk dalıdır. Yani kısaca da örnek vermek gerekirse bir devlet memurunun atamayla alakalı kendi kurumunda yaşamış olduğu sorunu kamu hukuku çözerken bir devlet memurunun arkadaşına vermiş olduğu borcu geri alamaması neticesinde açacak olduğu davayı da özel hukuk alanını çözümler. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. İdarede hizmet veren ve idareye dava açmak isteyenler en önemli başlıca şuna dikkat etmek zorundalar. altmış gün içerisinde kendilerine tebliğ edilmiş olan idari işleme karşı dava açma süreci vardır. Yani altmış gün içerisinde bu davayı açmadıkları zaman kendilerine tebliğ edilen işlemle alakalı hiçbir şekilde hak aramalarına sahip değildirler. Çünkü idarede süreler nettir, kesindir. Yani ben bekleyeyim, üç ay sonra açayım, beş ay sonra açayım, böyle bir durum söz konusu değildir. Özellikle tebliğ edilen evrakın en son kısmında izlenmesi gereken yargı yolu açıkça belirtilmiştir. Yani şunu diyebilir, otuz gün içinde itiraz hakkınız var, altmış gün içinde idari yargı mercilerine dava açabilirsiniz. Veya bir vergi cezası tebliğ edildiği zaman yine aynı şekilde kaç gün içerisinde bu vergi cezasının iptaline yönelik e, dava açılabileceğini orada yazar. O süreler geçtikten sonra hiçbir şekilde hak arayamazsınız. Yani ben A İ HM'e gideyim, anayasaya gideyim, biraz önce bahsettiğimiz adil yargılanma hakkı kapsamındaki diğer kuruluşlara başvurayım. Bu söz konusu değildir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde idari yargı hukuku ve vergi hukuku, kamu hukuku belli bir sürelere tabidir. Bu süreler kesindir. Vatandaşın burada en çok dikkat etmesi gereken husus, özellikle ben her zaman söylüyorum, kendisine idari işlem tebliğ edildikten sonra bu işlem ne olursa olsun buna karşı bir aksiyon almak istiyorsa vakit kaybetmemeli. Çünkü sonrasında çok geç olabilir. Hani gecikmiş itiraz, gecikmiş mücbir sebep, bunlar çok idari hukukunda işleyen nedenler değil. O nedenle bu hususta dikkat etmeliler. Kendilerine hukuki olarak yardım alabilecek bir avukata başvurmalarını tavsiye ederim. Ola ki avukat tutmak istemiyorlarsa, kendileri bu işi çözebileceklerini düşünüyorlarsa Bu tarz sürelere dikkat etmeleri gerekiyor. Bu süreler çerçevesinde kendi haklarını arayabilirler.
Ülkemizde toplu taşımada güvenlik artık teknolojiyle sağlanıyor. Araç kameraları gerek olayların çözümünde gerekse güvenli ulaşımda önemli bir rol üstleniyor. Detayları şimdi konuğumuzdan dinleyelim.
Son yedi sekiz senedir araç kamerası konusunda birçok proje yaptık. iki bin on yedi yılında İstanbul'daki bütün hatlı minibüslerin, e, kameralarını yaptık. yedi bin dört yüz tane minibüse dörder kamera taktık ve otuz binin üzerinde kamera takıldı. Tek merkezden izlenen Türkiye'deki en büyük projelerden biri olarak dikkat çekiyor bu ve bu çalışmalarımız halen devam ediyor. Yüzlerce silahlı ve silahsız olay toplu taşıma araçlarındaki kameralar sayesinde çözümlendi ve bundan sonraki aşamada da hem şoförlerin hem de yolcuların güvenliğini sağlama açısından araç kameralarının toplu taşıma araçlarında zorunlu hale getirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tasarım trendleri hızla değişiyor. Mimaride yeni bir dil, yeni bir anlayış oluşuyor. Şimdi detayları beraber dinleyelim.
Zamanla değişen tasarım trendleri ve biçimleri bizim yapmış olduğumuz her bir tasarıma aslında yansıyor. Dolayısıyla kullanıcının ihtiyaçları, zamanın getirdiği yenilikçi yaklaşımlar, mimarideki değişimler ve yeni ihtiyaçlar tasarımda da yeni bir dil, yeni bir akım oluşturuyor. Biz de projelerimizi yaparken bu çalışmaların tümünü dikkate alarak yola çıkıyoruz. Tasarım süreci aslında bizim için bir yolculuk ve yeni bir yaşam hikayesi diyebiliriz. Burada kullanıcının ihtiyaçlarını belirlemek, mekanın ihtiyaçlarını belirlemek bizim için çıkış noktamız tasarımda. Uygulama ve danışmanlıkta projenin sonrasında bizi bekleyen diğer aşamalar. Tasarım süreci oldukça zor ve meşakkatli bir süreç. Aslında bir çalışmanın temeli diyebiliriz. Burada tasarımcının ruh hali ve tasarımcının motivasyonu bence çok önemli. Tasarımcı ile beraber tüm ekibin de enerjisi ve sinerjisi aslında o projeye oldukça yansıyor. Dolayısıyla yola çıkarken bu motivasyonu sağlayabilmek için biz de elimizden gelen tüm detaylara dikkat ediyoruz. Tabii ki bunun için yapmış olduğumuz küçük seçimlerimiz hayatta var. Bunun için daha sakin ve huzurlu ortamlarda bulunmaya, kendimizi bir önceki projenin enerjisinden arındırmaya, yine sevmiş olduğumuz hobileri ve aktiviteleri yaparak bu motivasyonu tekrardan kazanmaya ve yeni bir projeye hazırlanmaya çalışıyoruz. İç mimarlık çok konforlu bir çalışma alanıdır. Çünkü kullanıcıya aslında fonksiyonellikle estetiği bir arada tutarak bir yaşam deneyimi sunar. Mekanların daha iyi kullanımı için ve estetikle buluşması için iç mimarlık dalı bence kesinlikle çok önemlidir. Bir projeye yaklaşırken projenin sürdürülebilir olması ve iç mekanla dış mekanın bağlantısı benim için tasarım sürecinde dikkat ettiğim detaylar arasında. Dolayısıyla yapmış olduğum projelerde sadece iç mekan değil dış mekanı da tasarlayarak bir projeyi ele alırken bütüncül bir yaşam deneyimini kullanıcıyla buluşturmak bizim ilerleyen süreçteki en büyük hedeflerimizden bir tanesidir.
E-ticaret alanında eğitim kurumları insanlarımızın uluslararası pazarda yer almasını sağlıyor. Şimdi detayları dinliyoruz.
Biz bir eğitim kurumuyuz. E-ticaret alanında birçok uluslararası platformda satış yapmayı halkımıza öğretiyoruz. Amacımız insanlarımızın kendi evlerinden ya da ofislerinden global pazarlara açılmalarını sağlamak. Böylece ülkemize döviz kazandıracak girişimciler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Ülkemizde yükselen maliyetler ve artan ürün fiyatları karşısında halkımıza hem gelir elde etme hem de ekonomik dengeyi destekleme fırsatı sunmak için yola çıktık diyebilirim. E-ticaret eğitimlerimizde süreci adım adım herkesin anlayacağı bir şekilde ilerletiyoruz. Ticaretin mantığını, global platformları ve satışın temel prensiplerini öğretiyoruz. Kazan kazandır anlayışıyla bireyin kazancını arttırırken ülke ekonomisini de güçlendirmeyi hedefliyoruz.
Özel sektör programında bu haftada sektörlerin öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaştık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. on X Şarj özel sektörü sundu.